Size üç tane Toybox getiriyorum. Acaba içinden neler çıkacak? <gasps> Hayır, hayır vermem. Bu odanın hali ne böyle? Hayır, bu toy box'ları asla vermem size. Hayır, şuraya bakar mısınız? Ne yaptınız? Ne yaptınız Enes? Niye onlara müsaade ettin dağıtmalarına teyzeciğim ya? Ya olamaz ya. Burayı toparlarsanız eğer, burayı toplarsanız size bu üç tane toy box'u vereceğim, tamam mı?
Hemen başladım toplamaya.
Hadi. Hayır vermiyorum böyle. Hayır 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 hayır. Hayır hayır saklıyorum. Ben bunları o zaman çok yüksek bir yere koyacağım, tamam mı? Sizin bu odayı toplamanızı bekliyorum. Hadi üç, iki, bir başlayın hadi. Hadi güzelce toplamaya. Hızlı, Yusuf başladı. Fatih Selim almayacak çünkü Yusuf topluyor, Fatih Selim toplamıyor. Fatih Selim'e yumurta yok. Şimdi çocuklar toplamaya başladılar. Fatih Selim de yardım edecekmiş onlara. Hep beraber topluyorlar her yeri. Çocuklar harikasınız. Bütün hepsini topladınız. Yastıkları da yerlerine koydunuz.
Gitmedim.
Evet, sürpriz yumurtaları alabiliriz artık. Bir tane Enes'in, bir tane Fatih Selim'in, bir tane <laughs> sen verdin.
Çok güzel. Ama ben ama ben mavi renk istiyorum.
Tamam ver Fatih Selim onu, değişin.
Ama ben mavi.
Anneciğim sen ona verdin. Eyvah.
Ya. Ya.
Tamam bir dakika, mavi var mı bakacağım. Mavi Toybox bulduk. Etrafı topladığınız için size teşekkür ederim çocuklar. Hoşça kalın.
Bye bye.